Bu kız doğduğunda ağlayamamıştı ama inanılmaz derecede zekiydi. Sadece bir aylıkken adını yazmaya başladı. Ancak annesi onun özel biri olduğunu görmek yerine yazdıklarını sinirle sildi. Babası ise daha da soğuktu. Hep bir erkek çocuk istemişti. Bir kız çocuğu doğduğunu görünce öfkeyle hastaneden ayrıldı. Eve gitme vakti geldiğinde bebeği kucağına bile almadı. Sürekli "Kız çocukları bir yüktür" diyordu. Onu bagaja koydu, sanki işe yaramaz bir eşya gibi ve güvenliğini umursamadan arabayı dikkatsizce sürdü. Eve vardıklarında tüm aile içeri girdi ama bebeği arabada yalnız bıraktılar. Ama o korkusuzdu. 2 yaşına geldiğinde kendi kendine temizlik yapmaya başladı. Kendi başına giyinmeyi öğrendi. 4 yaşına geldiğinde yalnızlığa alışmıştı. Babası dışarı çıkar ve güzel bir kadın arardı. Annesi süslenip zengin bir adam bulmak için evden çıkardı. Erkek kardeşi okula giderdi. Küçük kız Amy ise evde tamamen yalnız kalırdı. Acıktığında kendi yemeğini pişirirdi. İki yumurta kırar, biraz kek karışımı ekler ve waffle yapardı. Kendi pişirdiği yemeği yemek ve favori dergilerini okumak ona mutluluk verirdi. Kısa sürede evdeki tüm dergileri bitirdi. Kitap okumaya olan sevgisi o kadar arttı ki babasından kitap almasını istedi. Ama tuhaf babası televizyonun her şeyi öğrettiğine inanıyordu. "Kitaplar gereksiz" dedi. Amy pes etmedi. Bu ailede kimsenin onu desteklemeyeceğini anlamıştı. Kendi yolunu kendi çizmeliydi. Ertesi gün aile işe gittikten sonra telefon rehberinden kütüphane adresine baktı. Kütüphane 10 kilometre uzaktaydı ama bu onu durdurmadı. Oraya gitti, kütüphaneciyle nazikçe konuştu. Ardından çocuk bölümüne geçti. Temizlik görevlisi bu kadar küçük bir çocuğu tek başına görünce şaşırdı. Ama Amy kimseye ihtiyaç duymuyordu. Kitapların arasında olmayı seviyordu. O günden itibaren her gün kütüphaneye gitmeye başladı. Tüm çocuk kitaplarını bitirdi ve büyüklerin kitaplarına geçti. Kütüphaneci onun bu azminden çok etkilendi ve ona özel bir kütüphane kartı verdi. Artık kitap ödünç alabiliyor ve yolculuk süresinden tasarruf edebiliyordu. Yıllar geçti. Amy 7 yaşına geldi. Kitaplardan çok şey öğrenmişti. Okul çağına geldiğinde babasından onu okula kaydettirmesini istedi. Ama babası onun sadece 4 yaşında olduğunu sanıyordu. Eşine sordu, o da 5 yaşında dedi. Gerçekte Amy 7 yaşındaydı ama ailesi umursamıyordu. Okula gidebileceği öğrenilince babası biraz endişelendi çünkü eve birçok kargo geliyordu. Birinin onları teslim alması gerekiyordu. Bu yüzden onu okula göndermedi ve Amy'nin hayalleri yıkıldı. Odasına gidip kitaplarının önünde ağladı. Bir gün babası eve çok mutlu döndü. Birçok eski arabayı satmıştı. Oğlundan parayı saymasını istedi. Ama oğlan sayı söyleyince Amy hemen doğru toplamı söyledi. Babası ona inanmadı ve hile yapmakla suçladı. Amy, "Fiş senin kendi el yazınla yazılmıştı" deyince babası onu tokatladı. O gün Amy büyük bir adaletsizlik hissetti ve o an karar verdi. Bir gün bu yaşadıklarının intikamını alacaktı.